İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi üç Cuma. E T V Ana Haber başlıyor. Akaryakıt grubu ürünlerinden motorine bu gece yarısından itibaren geçerli olacak şekilde gelmesi beklenen bir lira kırk üç kuruşluk zam kesinleşti. Sektör kaynaklarından edinilen bilgiye göre bu gece yarısından itibaren geçerli olacak şekilde motorinin litre fiyatına gelmesi beklenen bir lira kırk üç kuruşluk zam kesinleşti. Şu anda otuz dört lira yetmiş sekiz kuruştan satılan motorinin litresi fiyat artışıyla otuz altı lira yirmi bir kuruşa yükselecek. Öte yandan geçtiğimiz cuma günü de motorinin litre fiyatına bir lira elli beş kuruş zam gelmişti. Bilindiği üzere akaryakıt fiyatları serbest piyasa koşulları gereği dağıtım şirketleri, iller ve istasyonlara göre küçük çapta farklılık gösterebiliyor. Bugünlerde sanayilerde yoğunluk yaşanıyor. Akaryakıta gelen fiyat artışları vatandaşları araçlarına L P G taktırmaya yöneltti. L P G taktırmanın maliyeti ise araca göre on bin ila otuz bin T L arasında değişkenlik gösteriyor.
Akaryakıt fiyatları aldı başını gidiyor. Araç sahipleri çareyi L P G taktırmakta buluyor. L P G taktırmak isteyen kişiler sanayinin yolunu tutuyor. L P G taktırmak isteyen vatandaşlar için bilgi veren esnaf Raşit Ay, aracın türüne göre ve L P G'nin markasına göre fiyatların değiştiğini söyleyerek L P G'de yakıt tasarrufu da sağladığını kaydetti.
on bin lirayla otuz otuz beş bin lira arasında fiyat değişiyor. Aracın türüne göre, L P G'nin markasına göre fiyat değişikliği oluyor. Araçlara göre yüzde kırk yüzde elli arası. L P G ile ve benzinin arasındaki fiyat farkından dolayı yüzde kırk yüzde elli arasında kullanıma göre yakıt tasarrufu sağlıyor.
Fakat yeni model araçlara L P G takmak pek mümkün olmayabilir.
Benzinli olması şartı, artı yeni model araçlarda her araca takamıyoruz bunu. Motor teknolojisinden, elektrik sistemin teknolojisinden dolayı her araca takamıyoruz.
Ayrıca tankların ömürlerinin on yıl olduğunu söyleyen Ay, L P G bakımının nasıl olması gerektiğini anlattı.
Tankın kullanım ömrü on yıldır. İmal tarihinden itibaren on yıl kullanım ömrü vardır. Diğer malzemeler e, öyle bir ömrü yok. Bozulduğu zaman değişime gidiyor. Sıralı sistemlerde on bin kilometrede bir bakımları var. Karbüratörlü araçlarda altı ayda bir bakımları var. Bunları zamanında yaptırdıktan sonra rahat bir şekilde L P G kullanabilirler. Tank oranlarında var. En küçük tankımız on litreden başlayıp yüz yirmi litreye kadar tanklarımız var. Yazlık kışlık bakımları var. Yaza girerken bir bakım, kışa girerken bir bakım. Elden geçmesi her zaman için iyidir. Kaçak kontrolleri, filtre değişimleri, ayarlar, bunlar çok önemli sistemlerde.
Ay, benzine gelen zamlardan sonra L P G taktıran müşterilerde gözle görülür bir artış yaşandığını kaydetti.
Öncesinde bir iki Makas aralığı dardı. Benzin ve L P G fiyatları birbirine yakındı. Çok fazla bir montajımız olmuyordu. Ama şu anki şartlarda makas aralığı açıldı. Yani üç, dört, beş montaja kadar çıktığımız günler oluyor. Piyasada kullanılan otuz iki litrelik, kırk litrelik, en yüksek altmış litrelik kullanabiliyoruz. ellilik, altmışlık diye sıralanıyor bunlar. En yüksek taktığımız altmış litrelik.
altmış litrelik L P G bizi buradan nereye kadar götürür Kayseri'den?
Buradan nereye kadar götürür? yüzde seksenle doluyor zaten bir tank. Ee, altmış litrelik bir tank kırk sekiz litre gaz alır. bir litre gazla on kilometre yol yapsa dört yüz seksen beş yüz kilometre yol yapar. altmış litrelik bir tank.
Adli trafik uzmanı Mehmet Alparslan aracınıza çarpıp kaçan olursa ne yapılması gerektiğini anlattı. Mehmet Alparslan sakın olay mahallini terk etmeyin uyarısı yaptı.
Aracınıza geldi biri, çarptı kaçtı. Siz de yakalayamayacak.
Adli trafik uzmanı Mehmet Alparslan aracınıza çarpıp kaçan olursa ne yapılması gerektiğini anlattı.
Yani bırakıp gitti. Hemen trafik polisini arayacaksınız. Aracınızı da e, olay yerinden hareket ettirmeyeceksiniz.
Otosektör programının bu haftaki stüdyo konuğu olan adli bilirkişi Mehmet Alparslan sakın olay mahallini terk etmeyin uyarısı yaptı.
Oranın e, resimlerini, görüntülerini kaydedeceksiniz. Polis gelip sizin ifadenizi aldıktan sonra aracınızı oradan çekebilirsiniz. Öbür türlü aracınıza geldi biri, çarptı kaçtı. Siz de e, yakalayamayacak gibi. Yani bırakıp gitti. Hemen trafik polisini arayacaksınız. Aracınızı da e, olay yerinden hareket ettirmeyeceksiniz. Oranın e, resimlerini, görüntülerini kaydedeceksiniz. Polis gelip sizin ifadenizi aldıktan sonra aracınızı oradan çekebilirsiniz. Öbür türlü olay yeri terk olduğu zaman sigorta şirketleri e, burada ödeme yapmıyor. E, polis ekipleri karşı taraf aracı hani mobeselerden, güvenlik kameralarından plakasını tespit edebilir. Siz de plakası tespit edildiği için şahıs e, ifadeye çağrılır. Sigortadan aracınızı yaptırabilirsiniz. Ama öbür türlü e, olay yeri terk olduğu zaman e, siz kendiniz olay yerini terk eder, arkasına giderseniz e, o olayı o şekilde e, tutanağa da ifade ederseniz e, sigorta burada devrede devre dışı kalır. E, cebinizden yaptırmak zorunda kalırsınız. Şahısın durumu yoksa e, sıkıntı yaşarsınız. Hani e, burada da olay yerini terk etmemek gerekiyor. Polisi arayıp e, o olay yerinin görüntülerini almanız gerekiyor.
AK Parti Melikgazi İlçe Başkanı Gökhan Ülke siyaset atılma hikayesini anlattı. Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu'yla uyum içerisinde çalışarak başarılı işler yapma gayretinde olduğunu belirtti.
iki bin yedi senesinde o dönem
AK Parti Melikgazi İlçe Başkanı Gökhan Ülke siyaset atılma hikayesini E T V Kayseri mikrofonlarına anlattı. Siyasi serüveninin başlangıcı olarak iki bin yedi senesini gösteren Başkan Ülke şu ifadeleri kullandı.
iki bin yedi senesinde o dönem e, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül seçileceği sıra bir, e, bir bildiri yayınlandı. Yani o zaman bir e, ordunun bir müdahalesine yönelik bir bildiriydi. Bu işte hem hukuki konuları merak eden, siyasetle ilgili e, biz yaşlardaki birçok insanı da etkiledi. Ben o topluluk başkanlığı sürecinde e, bunun bir siyasete evrileceğini düşünmemiştim ama aynı hassasiyeti Kayseri'ye geldiğimde bir siyasi partide Ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nde yürütebileceğimi düşündüm. Parti üyeliğimizi gerçekleştirdik. Sonrasında Siyaset Akademisi, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, kendi içerisinde görev alacaklarının da yetiştiği bir akademisi var. Oraya kaydoldum. Orada e, elhamdülillah birinci oldum. Sayın Cumhurbaşkanımızdan ödül aldım. iki bin dokuz senesiydi sanırım. iki bin dokuz senesindeki o, o plaket aldığımız yıldan beri de kesintisiz siyasette bulundum. İlk e, bir yıl gençlik kollarında çalıştım. iki bin on senesinde Melikgazi'de, şu an ilçe başkanı olarak çalıştığım ilçede yönetici olarak başladım. iki bin on dört senesine kadar. iki bin on dört senesinde de e, il yönetimine seçildim. üç sene orada il başkan yardımcılığı yaptım. Seçim işlerinden sorumlu başkan yardımcısıydım. iki bin on yedi senesinde de Melikgazi İlçe Başkanı olarak seçildim. Yani yaklaşık altı yıldır, altı yıl bitecek Melikgazi İlçe Başkanlığı görevi sürdürmekteyim.
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu ile uyum içerisinde çalıştıklarını da aktaran Başkan Ülke, çözüm odaklı davranarak başarılı işler yapma gayretinde olduklarını söyledi.
Sayın Mustafa Palancıoğlu Başkanımızla çok uyumlu bir şekilde çalışmaktayız. Burada siyasetçi iki e, profil, e, siyaseten iki kişiden ziyade abi kardeş ilişkisi içerisinde götürüyoruz. Yani e, belediye ile alakalı benim bir önerim varsa bunu mutlaka uygun bir şekliyle, uygun bir zamanda, uygun bir üslupla başkanımızla görüşüyor, istişare ediyor. Onun partiyle alakalı e, hakeza bir önerisi e, varsa e, mutlaka istişare ediyoruz. Ve istişareyle yapılan işlerin her birinde de bereket oluyor. İstişareyle yapılan işte hata bile çıksa insanlar o istişarenin e, hatırına birbirinin o hatasını da görmezden geliyor. E, öyle olunca biz e, belediye işlerinde olsun, parti işlerinde olsun e, elimizden geldiğince istişareli bir şekilde başarılı işler yapmaya çalışıyoruz. Ve vatandaşlar da ilgilenilen konularla ilgili mutlaka elimizden bir şey geliyorsa çözdüğümüzü, elimizden bir şey gelmiyorsa ilgili ve çözüm makamına ilettiğimizi bildiği için e, güzel de bir bağ, güzel bir e, çalışma enerjisi oluşturduk. İnşallah e, iki bin yirmi dörtteki gerçekleşecek yerel seçimde de aynı enerjinin başarısıyla daha e, yüksek bir oy oranı alacağımıza eminim.
Başkan Ülke, AK Parti Melikgazi Teşkilatı olarak yakın zamanda yaşanan depremlerden sonra bölge halkı için ellerinden gelen gayreti gösterdiklerini ifade etti.
Depremin hemen akabinde insanlar e, şehirlerini terk ettiler. Şehirlerini terk eden insanlar e, yaşayacak yer arayışına girdiler. Ve Kayseri'de deprem merkez üssü Maraş'a çok yakın. Öyle olunca e, çok sayıda e, depremzede hemşehrimiz Kayseri'ye geldi. Teşkilat mensuplarımızla hemen bir toplantı yaptık ve Bir kardeş aile projesi gerçekleştirdik o zaman. Kayseri'ye gelmiş, e, ev arayışında olan, ev bulmuş eşya arayışında bulunan, eşya bulmuş iş arayışında olan kim varsa biz kendi içimizdeki o arkadaşlar aracılığıyla bize ulaşan e, birçok kişinin sorununu e, çözmeye çalıştık. Birçok kişinin sorununu çözdük. E, bu hani son zamanlarda benim iyi hissetmemi sağlayan ve hani o kritik zamanda da arkadaşlarımızın, çalışma arkadaşlarımızın desteğiyle elde etmiş olduğumuz bir başarı olduğunu düşünüyorum.
Başkan Ülke son olarak siyasi geleceği için kendisine verilen her türlü görevi yerine getireceğini söyledi.
Bizim eğer başarılı olduğumuzu düşünen teşkilatımızın genel merkezindeki büyüklerimiz olur ve başkaca görevler e, bizimle ilgili düşünürlerse biz teşkilatımızın emrinizde, emrinde her bir görevin üstesinden geleceğimize eminim. Ama hani benim kendi şahsi olarak hırsım, ihtirasım bu konularla alakalı herhangi bir beklentim yok.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından başlatılan Yerinde Dönüşüm Projesi kapsamında Malatya'da depremden hasar gören Tarihi Bakırcılar Çarşısı da yeniden inşa ediliyor. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından başlatılan Yerinde Dönüşüm Projesi kapsamında Malatya'da depremden hasar gören Tarihi Bakırcılar Çarşısı da yeniden inşa ediliyor. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından yürütülen Yerinde Dönüşüm Projesi ile yirmi dokuz Temmuz günü Malatya'nın kalbi Tarihi Bakırcılar Çarşısı'nda ilk kazma vurulacak. Toplam iki yüz elli bin metrekare alanda çarşı yeniden inşa edilecek. İlk etapta yedi bin altı yüz metrekare alanda iki yüz doksan üç dükkan ve yüz altmış beş araçlık kapalı otopark inşa edilmesi planlanıyor. Bakanlığın denetiminde başlatılan Yerinde Dönüşüm Projesi'nden memnun kaldıklarını ifade eden afetzede esnaflar, iş yerlerinin yeniden ayağa kaldırılmasıyla bölgedeki ekonomik hayatın canlanacağını dile getirdi.
Yerinde dönüşümü arzu ettiler. Hepimizin arzusu oydu. Bakırcı Pazarı da Malatya'nın kalbi. Bakırcı Pazarı'na ilk kazma vurmaları ayrıca bizi sevindirmiştir.
Bu yerinde dönüşüm esnaf için, vatandaş için on numara beş yıldız olur.
Devlet bu konuda el atması bizi memnun etti.
Bura Malatya'nın kalbi. Buralar tamamlandığında ticaret de canlanacak, insanlar da canlı olacak, bizler de olacağız. Herkese faydası olacak.
Cumhurbaşkanımızın verdiği sözler yerine geliyor Allah'a şükür. Şimdi bu sözler yerine geldiği müddetçe biz esnaflar olarak memnun kalıyoruz.
Kendi iş yerimizin kendi yerinde verilmesi ne diyecek yani? Bundan iyisi <laughs> Şam'da kayısı.
Kayseri artık adını hem sanayiyle hem turizmle duyuruyor. on altı ilçede yürütülen turizm faaliyetleri Kayseri'yi bu alanda her geçen gün daha büyütüyor. Kayseri Turizm İşletmecileri Derneği Başkanı Serdar Sarıçam, Kayseri'de yürütülen turizm faaliyetleriyle alakalı bilgiler verdi.
Sanayi kenti Kayseri son yıllarda atılan adımlarla beraber artık adını turizm alanında duyurmaya başladı.
Soğanlı Vadisi'ndeyiz.
Vali Gökmen Çiçek ve Büyükşehir Belediyesi'nin on altı ilçede başlattığı turizm atakları Kayseri hem sanayi hem de turizm şehri olma yolunda emin adımlarla ilerletiyor. Soğanlı Vadisi, Bünyan Cam Teras ve Kabuzbaşı Şelalesi gibi birçok projeyle Kayseri'nin güzellikleri vatandaşlarla buluşturularak turizm kapısı açılıyor.
Kendi vatandaşlarımızla birlikte Almanya ağırlığımız var ama kış turizmini de içine kattığımız zaman iki bin yirmi üçte depremin ardından gelen bir turizm akını var mı?
Kayseri'de yürütülen turizm faaliyetleriyle alakalı Kayseri Turizm İşletmecileri Derneği Başkanı Serdar Sarıçam açıklamalarda bulundu.
Kayseri'de haddinden fazla bir akın var ve bununla birlikte de Almancılarımız, gurbetçilerimiz, Avrupa'da yaşayan Türklerimiz şu an memleketinde Kayseri turizmi yedinci ve sekizinci aylarda en güzel bahar dönemini yaşıyor. Bizim kendi vatandaşlarımızla birlikte Almanya ağırlığımız var ama kış turizmini de içine kattığımız zaman iki bin yirmi üçte Ukrayna, Rusya, Polonya buralardan büyük bir ağırlık kitlemiz var.
Başkan Sarıçam'a göre Kayseri'de iki bin yirmi iki yılının bahar aylarıyla beraber çiçek açmaya başladı.
Belediyesinin de bu turizmi gördüğünden dolayı bu turizme daha büyük destekleri vermesi. Kayseri öyle bir hale geldi ki iki bin yirmi üç yılında Sayın Valimiz Gökmen Çiçek'in Kayseri'ye gelmesiyle birlikte on altı ilçemizin on altısında da turizm faaliyetleri arttı. Diyebiliriz ki Kayseri iki bin yirmi iki yılının bahar aylarında çiçek açmaya başladı ve bu çiçek açma sezonu hala devam ediyor. Kayseri'nin on altı ilçesinde de turizmin hareketliliği var. Bunun en büyük sebebi de Kayseri Valimizin turizme bakış açısı, turizme hedefleri ve Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin de bu turizmi gördüğünden dolayı bu turizme daha büyük destekleri vermesi. Sıcak hava balonunun kalkması, bununla birlikte Yahyalı Yahyalı takım.
Sarıçam, Kayseri'de görülmesi gereken yerlerle alakalı şu önerilerde bulundu.
Kayserili vatandaşlarımın şu anki gitmesi gereken üç tane destinasyonumuz mutlaka vardır. Birincisi Yeşilhisar, Erdemli, Kaya Kiliseleri, Soğanlı, e, Soğanlı'nın en büyük özellikleri de sabah saatlerinde giderlerse sıcak hava balonunun kalkması. Bununla birlikte Yahyalı Yahyalı takım şelaleleri yazın gerçekten bunaltıcı havalarda gerçekten çok çok güzel bir günleri yaşıyor. Artı üstüne Bünyan'da olan cam terasımızdan dolayı Bünyan gerçekten iki bin yirmi üç yılının bahar aylarında cam terastan dolayı akın akın değil Kayserili vatandaşlar seksen bir vilayetten seksen bir plakalı bir, bir dünya arabalar orada görmek mevcuttur. İşte yirmi yedi yirmi yedi otuz Temmuz ayı arasında uluslararası fotoğrafçılarla birlikte Kayseri'yi fotoğraflandırıyoruz ve bunun bir yarışma dalında ve yine de iki bin yirmi üç yaz sezonunda yine bizim hedeflerimiz var.
Başkan Sarıçam, Turizm İşletmecileri Derneği olarak yaz sezonunda çeşitli etkinlikler yapacaklarını ve yirmi yedi otuz Temmuz tarihleri arasında uluslararası fotoğrafçıların Kayseri'yi fotoğrafladığını söyledi.
Kayseri Turizm İşletmecileri boş durmuyor, devam ediyoruz, zirveyi zorluyoruz. Ee, şu an işte yirmi yedi yirmi yedi otuz Temmuz ayı arasında uluslararası fotoğrafçılarla birlikte Kayseri'yi fotoğraflandırıyoruz ve bunun bir yarışma dalında ve yine de Sayın Valimiz Gökmen Çiçek ve Orhan Kalkınma Ajansı'nın destekleriyle yapıyoruz.
Ali Dağı'nda yürütülen yamaç paraşütü spor hakkında da açıklamalarda bulunan Sarıçam, en kısa sürede bu işin turizme döküleceğini belirtti ve Kayseri'nin turizm konusunda geleceğinin çok parlak olduğunu söyledi.
Kayseri'de yamaç paraşütü turizmi en kısa zamanda doğuyor. Bunu turizm olarak yapacağız. Hani net yapacağız, belgelerle yapacağız, seyahat acenteleri yapacak ve Kayseri.
Kayseri'de yamaç paraşütü turizmi en kısa zamanda doğuyor. Bunu turizm olarak yapacağız. Yani net yapacağız, belgelerle yapacağız, seyahat acenteleri yapacak ve Kayseri'nin gerçekten turizminde de geleceği çok çok parlak. Neden dediğimizde biliyoruz ki altı bin yıllık geçmişi olan bir Kayseri, böyle bir şehrimiz var. Turizmin ve ticaretin de başkenti diyebiliriz bundan sonra.
Kayseri'de hafta sonu havanın az bulutlu ve açık geçmesi bekleniyor.
Meteoroloji yedinci Bölge Müdürlüğü yirmi dokuz otuz Temmuz iki bin yirmi üç tarihlerini kapsayan hafta sonu hava tahmin raporunu açıkladı. Son değerlendirmelere göre hafta içi güneşli ve sıcak geçen hava hafta sonu da devam edecek. Cumartesi günü havanın az bulutlu ve açık geçmesi öngörülürken, pazar günü ise havanın parçalı bulutlu geçmesi bekleniyor. Hava sıcaklıkları ise mevsim normalleri civarında seyredecek. Kayseri merkezde cumartesi ve pazar günü en düşük sıcaklık on iki, en yüksek sıcaklık ise otuz bir derece olacağı tahmin ediliyor. Kayseri'ye bağlı ilçelerde de hava durum ve sıcaklık değerlerinin kent merkezi tahminlerine yakın olması bekleniyor.
Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkü Ocakları'nın her kademesinde görev alan iş insanı Cemil Demirel, M H P Ankara İl Yönetim Kurulu'na girdi. Kayseri'nin tanınmış siyasetçilerinden iş insanı Cemil Demirel, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi tarafından Ankara İl Başkanlığı'na atanan Alparslan Doğan'ın listesinde yer aldı. Cemil Demirel, çocukluğumdan bu yana mensubu olmaktan onur ve gurur duyduğum Milliyetçi Hareket Partisi'nin Ankara İl Yönetiminde görev almam ve şahsıma bu kutlu davaya layık gören başta Genel Başkanımız Sayın Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi'ye ve İl Başkanımız Sayın Alparslan Doğan'a şükranlarımı sunuyorum. Allah utandırmasın ifadelerini kullandı. İş insanı Cemil Demirel, Kayseri Ülkü Ocakları'nda bin dokuz yüz doksan beş iki bin beş yılları arasında yönetim kurulu üyeliği, başkan yardımcılığı ve iki bin on beş iki bin yirmi bir yılları arasında da Milliyetçi Hareket Partisi İl Yönetim Kurulu üyeliği ve İl Başkan Yardımcılığı görevinde bulundu. Bundan sonraki siyasi kariyerini Milliyetçi Hareket Partisi Ankara İl Başkanlığı'nda yönetim kurulu üyesi olarak sürdürecek olan Demirel'in önümüzdeki günlerde önemli görevler üstlenmesi bekleniyor. Kayseri'de Yükseköğretim Kurumları sınavına giren sekiz yüz dokuz öğrenci büyük başarı elde etti. Yükseköğretim Kurumları sınavında Kayseri büyük başarı elde etti. Sınava giren sekiz yüz dokuz öğrenci dereceye girerek Kayseri'yi gururlandırdı. Kayseri Valisi Gökmen Çiçek sonuç tablosunu sosyal medya hesabından paylaşarak duyurdu. Buna göre T Y T ikincisi, sayısal altıncısı, sözel sekizincisi, sözel onuncusu olmak üzere ilk onda dört derece, ilk yüzde yirmi iki derece, ilk binde yüz yirmi beş derece ve ilk on binde sekiz yüz dokuz öğrenci dereceye girerek büyük başarı elde etti.
Sonuçları duyuran Vali Çiçek ise sınavda üstün başarı gösteren öğrencilere, ailelere ve emek veren eğitimcilere teşekkür etti. Kamu kaynaklarının etkin ve verimli bir biçimde kullanılması için gerekli tedbirlerin alınması amacıyla il koordinasyon toplantısı gerçekleştirildi. Kamu kaynaklarının etkin ve verimli bir biçimde kullanılması için gerekli tedbirlerin alınması amacıyla düzenlenen iki bin yirmi üç yılı üçüncü dönem İl Koordinasyon Kurulu toplantısı Kayseri Valisi Gökmen Çiçek Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Valilik Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen toplantıya Çiçek'in yanı sıra Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Vali Yardımcısı, ilçe kaymakamları, ilçe belediye başkanları, kamu kurum ve kuruluşlarının bölge ve il müdürleri katıldı. Vali Çiçek toplantının açılış konuşmasını yaparak iki bin yirmi üç yılının ilk altı ayında yapılan ve devam eden projelerin değerlendirmesini yapmak, kurumlar arası bilgi ve koordinasyonu sağlamak için görüştüklerini bildirdi. Vali Çiçek'in yapmış olduğu genel değerlendirmenin ardından yatırımcı kuruluşların bölge ve il müdürleriyle temsilcileri Kayseri'de yürütülen ve programlanan yatırım ve projelerle ilgili bilgiler verdiler. Talas Belediyesi Aşure Günü vesilesiyle ilçenin birçok yerinde aşure ikramında bulundu.
Cuma namazı sonrasında gerçekleşen etkinlikte vatandaşlara aşure ikram edildi. Aşure ikramı ve Muharrem ayı hakkında kısa bir değerlendirmede bulunan Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, Muharrem ayının önemine dikkat çekerek bugüne özel olarak aşure ikramında bulunduklarını ifade etti. Aşure bereketin simgesidir diyen Başkan Yalçın, birçok önemli olaya şahitlik eden aşure günü vesilesiyle hemşirelerimizin aşure ikram etmenin sevincini yaşıyoruz. Bu vesileyle aşure gününü tebrik ediyor, sağlıklı güzel günler diliyorum dedi.
Erciyes'in eteklerinde bulunan ve son zamanlarda turizm alanında da kendisinden sıkça söz ettiren Hacılar ilçesinde bu manada devlet yatırımları da hız kesmeden devam ediyor. Turizm alanında kendisinden sıkça söz ettiren Hacılar ilçesinde devlet yatırımları hız kesmeden devam ediyor. Hacılar Erciyes yolu ilçe girişindeki alanda çalışmaların bu yıl başlanması planlanıyor. Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, Karayolları tarafından yirmi beş araç ve otuz personelle yol genişletme, menfez ve geçiş çalışmaları süren yolla alakalı açıklamalarda bulundu.
Çok iyi bir aşamada gidiyoruz. Ondan işi e, devam ediyor. Bağlantılar, köprüler, sekiz kilometrelik bir hattan bahsediyoruz. otuz metrelik genişlikten bahsediyoruz. Dolayısıyla çok ciddi bir yatırım var. Develi'mize olan bağlantı, Erciyes'imize olan bağlantı, e, tarım alanı ve imar alanı olarak biz orayı ikiye ayırdık. Tarım alanında üst yapı çalışmaları devam ediyor.
Biz bu sene inşallah bu yaz sonuna kalmadan sıklıkla kazaya sebebiyet veren eğimin olduğu yerde on sekiz uygulamasını Büyükşehirimizle birlikte bitirmiştik. Şöyle söyleyelim, Erciyes'e doğru, Hacılar Kapı'ya doğru giderken batı yönündeki kalan kısımdan bir kısım tahliyesi gerçekleşecek evlerimizin tahliyesiyle beraber yolun o bölgede rahatlaması adına bir iyileştirmeyi de biz e, karayollarıyla birlikte yapmayı da inşallah e, fırsat bulacağız. Onun da haberini verelim. Yakından takip ediyorum çünkü bizim hem kişisel hem kurumsal olarak önem verdiğimiz ve e, çok şükür bize nasip olan bir proje burası. Ben bu projede gerçekten e, Haseki Bakanım, Elitaş Bey, Taner Bey, o dönemin bakanları, önceki dönem bakanlarımız, e, Memduh Başkanım bu noktada çok ciddi destek verdiler. Allah onlardan razı olsun.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, bin dört yüz sekiz cami ve dört yüz elli bir Kur'an kursunun elektrik ihtiyacını karşılamak üzere kurulan Güneş Enerji Santrali açılış programına katıldı.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, bin dört yüz sekiz cami ve dört yüz elli bir Kur'an kursunun elektrik ihtiyacını karşılamak üzere kurulan Güneş Enerji Santrali açılış programına katıldı. Açılış törenine Diyanet İşleri Başkanı Erbaş'ın yanı sıra Vali Sayın Gökmen Çiçek, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakan Yardımcısı Kayseri Milletvekilleri, Büyükşehir Belediye Başkanı, ilçe kaymakamları, ilçe belediye başkanları, kamu kurum ve kuruluş temsilcileri de katıldı. Hayırsever iş insanı Ahmet Seferoğlu tarafından İncesu ilçesine Kayseri İl Müftülüğü adına kurulan Güneş Enerjisi Santrali açılışında bir konuşma yapan Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, hayırseverimiz başta olmak üzere emeği geçenlere teşekkür ediyorum dedi. Vali Gökmen Çiçek de yapmış olduğu konuşmada, İnşallah burada yaptığımız GES yatırımlarıyla beraber Türkiye'de inşallah dalga dalga yayılacak ve mabetlerimiz faydalanacak diye konuştu. Konuşmalarının ardından bin dört yüz sekiz cami, dört yüz elli bir Kur'an kursu, Dini Yüksek İhtisas Eğitim Merkezi, İl Müftülüğü ve on altı ilçe Müftülüğü hizmet binalarının aydınlatma ve ısınma ile ilgili elektrik ihtiyacını karşılayacak olan Güneş Enerji Santrali'nin açılışı Diyanet İşleri Başkanı Vali Gökmen Çiçek ve protokol üyelerinin katılımı ile yapıldı.
Melikgazi Belediyesi İldem Yeşilyurt Mahallesi'nde düzenlediği açık hava sinema günlerine vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Melikgazi Belediyesi'nin İldem Yeşilyurt Mahallesi'nde düzenlediği içeriği dopdolu birbirinden farklı etkinliklerin yer aldığı yediden yetmişe her kesime hitap eden açık hava sinema günlerine vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Belediye tarafından sıcak yaz günlerinde farklı etkinliklerle vatandaşları eğlendirmek için çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Düzenlenen gösterim vatandaşların katılması için tamamen ücretsiz olup tüm yaz boyunca bu tür etkinliklere Melikgazi Belediyesi tarafından düzenlenecek.
Gösterilecek sinemaları öğrenmek isteyen vatandaşlar Melikgazi Belediyesi'nin sosyal medya hesaplarını takip ederek programları öğrenebilirler. Bir sonraki etkinlik dört Ağustos'ta Cuma günü Konaklar Mahallesi Koru Sitesi yanındaki parkta saat yirmi otuzda olacak.
Efendim bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte E T V ekranlarında görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.